Konuşmacılar Kartal logomuzla ilgili ve onursal başkanımız, efsane başkanımız Süleyman Seba'nın portresiyle ilgili yakınmalarda bulundular. Doğrudur, mahkemeliyiz. Hatta onursal başkanımız Süleyman Seba'nın yapılmış bir resmi üzerinden haksız kazanç sağladıkları için süregelen mahkemenin dışında disiplin soruşturmasını da başlatmış bulunuyoruz. İzin verirseniz bir notumu alacağım. Hatırlayanlar vardır içinizde. Mart 2012'de seçilen yönetim kurulunda ben de vardım ve yine tesadüfen diyeyim genel sekreterdim. Doğal olarak o dönemki Ernst Young ve şu anda KPMG firması tarafından yapılmakta olan özel amaçlı inceleme ile ilgili karşılaştırmalar yapılıyor. O süreç, hatırlarsanız, hesap soracağım, hesap soracağız. 10 Haziran'daki genel kurulda Ernst Young raporunu kamuoyuyla paylaşacağızla başlamıştı. Sonra da Mart 2013'te ben hesap sorma makamı değilim. Boşanma davaları bile 4-5 sene sürüyor. Bunlar kim bilir ne kadar sürer diye bitmişti. Ben de o bir yıl içerisindeki pembe ve veya beyaz söylemlerden sıkıldığım için istifa etmiştim. Şimdi görüyorum ki aradan geçen süre içerisinde o pembe ve beyazların dışında kartelede renk kalmamış. Beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Türkiye'de spor kulüpleri yasaların sağladığı avantajlar nedeniyle başkan inisiyatifiyle yönetilir. Ya da diğer bir deyişle başkanlar yönetir.
Tek başına her şeyi imza atmayı tercih edenler olabilir. Demokratik, paylaşımcı yönetim kurulunun her üyesini işin içine sokmak için farklı seslerden çekinmeden herkes de bu işin altına imza atmak isteyenler olabilir. Son 10 yıla dair bizim yaptırdığımız özel amaçlı inceleme raporu az önce de söyledik. 25 Aralık tarihli 2019 yılı Mali İdari Genel Kurulu'nun 6. maddesidir. Bunun üzerine daha fazla söz söylemeye hiç gerek yoktur. Ernst Young raporuyla, zamanın örtbas edilen Ernst Young raporuyla bu rapor arasındaki tek fark da bunu o kongreye getiren başkan inisiyatifidir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Deniyor ki ilk konuşmacı söyledi, ben niye ibra edilmedim? Gelmişiz göreve, daha ne olduğunu anlamamışız. Yasalar gereği yapmak zorunda olduğumuz bir genel kurul var ve doğal olarak da birçok söylemler var. Az önce dile getirildi. 2019 Mayıs'ıyla olağanüstü seçimli genel kurul kararının alındığı süreç içerisinde 4 ay değil aslında. Karara bakınca 2 ay. Üstelik bir refinansman kredisi sağlanmışken, yani tırnak işareti içerisinde yüzdürülebilecekken niye gidildiğinin hesabını öyle kolay kolay hemen anlık hiç kimse hiçbir mahkemeye taşıyamaz, götüremez. Bu nedenle söz konusu 10 yıllık özel amaçlı inceleme raporunun tamamlanmasını bekledik. Bunların hepsinin günü ve zamanı gelecektir. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Dairelerden söz edildi. Tapusu alınmış dendi. 11 tane daire alınmış. Beşiktaş borç harç içerisindeyken nedense niyeyse sporcunun parası ödenmezken, menajerin parası ödenmezken, avukatın parası ödenmezken, marketin parası ödenmezken, elektriğin parası ödenmezken o dairelerin parası ödenmiş.
Ve nasıl daireler alınmış biliyor musunuz? Beşiktaş'tan önce o dairelerin üzerinde 660 tane ipotek var. Şimdi deniyor ki tapuları aldık. Nerede o tapular o zaman? Kimde? Kimin evinde? Kimin cebinde? Bununla ilgili de daha fazla söze gerek yok. Ama çok merak edenler için söyleyeyim. 2021 tarih 34'e esas dosya mahkemede. Yani bazı şeyler içinde beklemiyoruz gördüğünüz gibi. Değil tabii ki. Var, veririz. Buradan yola çıkarak, bilmiyorum onu bana sormayacaksınız. <laughs> Divan Kurulu'nun her toplantısındaki bu yüz yüze yaptığımız ikinci toplantı değil. En az 4 tane toplantıda hep beraberdik. Bir araya gelemediğimizde pandemiyle beraber Divan Kurulu Başkanı, ikinci Başkanı ve Genel Sekreteriyle birlikte başkanımız ve ben dijital ortamda sizlerle beraber olduk. Her seferinde söyledik Beşiktaş'ın dava sayılarını. Burada her divan kurulunda Beşiktaş'ın hiç kimseye borcu yoktur, hiçbir menajere borcu yoktur, hiçbir sporcuya borcu yoktur diyenlerin hangi menajerlere, hangi sporculara kaç tane davamız olduğunu, kaç para borcumuz olduğunu her seferinde söyledik. Az önce ilk konuşmacı yine birazdan birkaç saat sonra sahaya çıkacak bir oyuncumuzla ilgili bir karşılaştırma yaptı. 2,5 ay önce bu kürsüde söyledim. Arşivler duruyor. Tekrar hatırlatmak isterim. Pjanic, Batshuayi, Ghezzal, Teixeira dörtlüsü için bugüne kadar daha önceki kulüplerinin ödediği bonservis bedeli 234 milyon eurodur. Bu isimler kariyerleri boyunca 1569 maçta 402 gol attılar. 257 asist yaptılar. Bu dörtlü için bizim ödediğimiz tutar sadece ve sadece 3 milyon 150 bin eurodur. Ki bunun 3 milyon eurosu Ghezzal'ın bonservisi, geri kalan 150 milyon euro da Batshuayi kiralama bedelidir. Bu dört oyuncunun az önce karşılaştırılan, şu anda kadro dışı olan diğer bir oyuncumuzun yıllık maaşından çok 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 daha azdır.
Sadece yaşamın o siyah beyazlı çizginin arasındaki ölümle yaşamla arasındaki çizginin ölüm tarafını geçmesini beklememeliyiz. Büyüklerimizi, katkı vermişleri, faydada bulunmuşları, yarar sağlamışları yad etmek için. Sadece ölmüş efsanevi Beşiktaşlı isimlerin adı yok tesislerimizde. Ümraniye'de çok meraklısı için gidip görebilirler. Bir Fikret Orman göleti var, aklınızda olsun. Şimdi Aralık ayında mali ve idari genel kurullarımız var. Soruluyor, salacak mısınız? Saldım çayıra Mevlam kayıra mı olacak? Kol kırılır yen içinde mi kalacak? Yoksa herkes soyunduğu yerde mi giyinecek? Sadece divan kurulu üyeleri değil, sözüm Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün tüm genel kurulu üyelerine. Daha önce de birkaç kez bu kürsüden söyledim. Siyahla beyaz arasında bir de gri var. Nedense biz hep gri olmayı tercih ediyoruz. Birazcık birileri günlük sportif başarılarla top çizgiyi geçerse veya bir takım kişisel beklenti ve menfaatlerle belki birileri birazcık bu griye beyaz katar, beyaz oluruz. Belki birileri siyah gösterir, birazcık siyah oluruz diye. Değerli Beşiktaş Jimnastik Kulübü Genel Kurul üyeleri, vakit çoktan geldi geçiyor. Artık taraf olmak zorundasınız. Ya beyaz olacaksınız ya siyah olacaksınız. Bu nedenle evet, genel kuruldur Beşiktaş'ın en üst makamı ve herkesin boynunun borcudur oraya gelmek. Tesis yapımından söz edildi, egzajere edildi kartallar diye. Bir küçük not düşeyim. Bırakmam seni kampanyamız Denetim Kurulu Başkanımız tarafından da dile getirildi toplantının başında. Şubat 2022 tarihine kadar devam ediyor. Beşiktaş'a katkıda bulunmak isteyenler kartallardan, tesislerden önce şimdiye kadar yapıp yapmadıklarını ironi olsun diye bilmiyoruz diyelim ama bu kampanyaya destek verebilirler. Sözlerimi tamamlıyorum çünkü yola çıkacağız, yol uzun ve bu kürsüden daha önce defalarca getirdiğim bir dileği, bir temenniyi affınıza sığınarak hepinize tekrar hatırlatmak istiyorum. Allah Beşiktaş'ı Beşiktaş üzerinden kendilerine kimlik yaratmaya çalışanlardan, Allah Beşiktaş'ı Beşiktaş üzerinden maddi manevi menfaat sağlamaya çalışan herkesten korusun.